Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzen kuzene saklambaç oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Kuzenimin yeni YouTube kanalı var. Cansu'yla Renkli Dünyalar. Bakmayı unutmayın. O zaman hadi oyuna başlayalım. Cansu ne olur ebe sen ol.
İyi, tamam olurum.
Şuraya ebe sayalım.
Tamam, e, sayıyorum.
Tamam.
Kaça kadar? otuza kadar olsun anne.
otuza kadar sayıyorum.
Tamam, otuza kadar olsun.
Başlıyoruz.
Ama yavaş say. Bakma bir de.
Tamam, taş. Ay. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Can, Cansu'nun yanına git. Cansu'nun yanına git.
yirmi dokuz, otuz. Tam sonunda be. Saklamayın ebe. Merhaba arkadaşlar. Şimdi gidelim. Siz biliyorsunuz ama ben de biliyorum. Tahmin ediyorum. Çünkü onun videosuna hep bir yere saklandığı vardı. Şu an korkuyor ve titriyor herhalde. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum.
Orada.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Arkadaşlar ben de böyle hiç yalan atıyor.
Ben öğrendim.
Hayır arkadaşlar böyle.
Hayır, ben yaptım.
Hadi bir karar verin. O zaman sıra sıra olsun, Neslişah devam etsin.
Hadi neyse hadi.
Evet. Ama ben tamam tamam sıra sıra.
Tamam hadi. Bir, iki, üç başladı.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Nerede tahmin ediyorum? Burası yok. Yok yok. Anlarım ben Cansu. Burada olamaz. Sanki kapı sesi geliyor. Hadi bismillah.
Sanırım Neslişah bulamayacaksın.
Nasıl diyorsun? Burada değil o zaman.
Ben bilmem.
Mutfağa koy gitmedi. Yani annemler vardır. Gitmez Cansu.
Bilemem ben.
Gitmez Can.
Bir şeyler anladı sanırım ama bilmiyorum yani şu an.
Ses geliyor. O da hayır ya, buraya gitti. Aha yok.
Ben bilmem.
Burada. Ya Cansu.
Mutfağa bakmayı denesem mi acaba?
Ana.
Ana diyor bir de ya.
Ana. Anne Cansu. Cansu.
Yavaş kızlar.
Arkadaşlar koşun. Evet evet Arkadaşlar.
Ben eledim, ben eledim. Arkadaşlar ben sayıyorum. Hadi Allah rahmet eylesin.
Ya bakma da.
Hadi yürü, hadi yürü koşun.
<laughs> Hadi bay bay.
Tamam sen de saymaya başla ama yavaş say.
Arkadaşlar görüşürüz.
Ah.
Evet Neslişah hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Bakıyor. Bakıyor.
Bakmıyor bakmıyor.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Baktım.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağ solum sobe, saklanmayın be.
Cansu bulabileceğini düşünüyor musun?
Bir gördüm. Arkadaşlar koşun.
Evet şu an Cansu koşuyor.
Evet.
Evet.
Sobe.
Neslişah neler, neler hissediyorsun?
Ya hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Hadi. Ben gidiyorum.
Tamam görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Öyle. Arka. Oh. Allah gördüm.
Şaşırtmacı da yapıyor olabilirim.
Ana.
Bunu hiç düşündün mü?
Ben hiç bir kere yaptım da o yüzden korktum biraz. Ana.
Allah! Cansu kaybetti.
Seni oradan bir uçururum. Hadi koçum git artık. Hadi arkadaşlar.
Hadi.
Arkadaşlar başlıyorum. Hadi görüşürüz. Kamera görüşürüz. Dur.
Görüşürüz.
Bir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Sanırım biraz kandırmacı yapıyorum ama neyse.
Sağım solum sobe. Saklanma yere be. Karanlık çöktüyse birisi var. Bu bir şey açılmıyor.
Açılmıyor mu?
Evet.
Ay çok korktum.
Aferin. Sıra Neslişah'ta.
Canım aferin.
Aa, dur şimdi o da bana söylesin.
Evet ben sana yer söyleyeceğim şimdi.
Hadi canım hadi.
Sen bir sen sayma şu an, ben gideyim yanına bir şey söyleyeceğim, tamam mı? Ama ne olur gelme, tamam mı?
Ben de Cansu gibi şurada durayım mı?
Bir dakika. Hadi.
Karanlık odaya saklan.
Tamamdır.
Tamamdır Neslişah. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Ben de kandırmaca yapıyorum arkadaşlar. Olabilir yani böyle şeyler. Bitirdin mi? Tamam hadi başla.
Otuz.
Oraya mı bakacaksın?
On orada.
Ya ne ablama, abla sen de şey söylemiş Arkadaşlar maçımız bitimiz bitti.
Evet. Kadar saklambaçım oyunumuz bitti. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı görüşürüz.
Görüşürüz.